TheGame Bags'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün yine size en sık sorulan sorulardan birini cevaplayacağım. Lifeboat'un serverlarına nasıl kayıt olunur? Onu göstereceğim. Ee, isterseniz kayıt yine olamıyorsunuz siz. Bana olmasını istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Ben size şifresiyle birlikte Skype veya Facebook'tan atarım. Sorun değil. Ön, evet hemen konuya geçelim. Adı sallayın arkadaşlar. Ben adı salladım. İstediğiniz adı yapın adı. Adı. Ad kısmını. Şimdi önceki ben S G altmış sekize gireceğim. S G seksen altı hepsine hepsine girebilir. S G nokta L B S G falan. Hı, serverımıza girdi. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle slash register yapıyoruz. Hiçbir şey yazmadan. Ne bu oluyordu, bir dakika. Hı. Slash register olmadı. Şunu yapalım. Hı. Slash register yazdık. İleri dedik. Şimdi this pop type this password before each game diyecek. Ondan sonra istediğiniz şifreyi yazacaksınız. Ben şey yazayım. Atıyorum. Ha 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 ha. Ga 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 olsun. Evet, tıkladık. Please type your email to finish registering dedi. İşte öyle bir şeyler dedi. İngilizcem de süperdir yani. <laughs> Ee, öyle bir şeyler dedi. Sonra olması istediğiniz e-postayı yazın. Mesela atıyorum, ben yapayım bir tane. La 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 at at gmail nokta com yapalım. Öyle bir e-posta adresi yok tabi. You are now registered dedi. Bu kadar arkadaşlar. Şu an ben şifreyi salladığım için nasıl gireceğimi bilmiyorum. Yani şifreyi salladım ve bilinçli olarak şifreyi yazmadım. O yüzden şu an yapamıyorum. Sonra slash login yazıp, yani şöyle yapıp slash login yazıp şifrenizi bir kere yazarsanız e, ileri derseniz girer arkadaşlar. Sonra istediğiniz şeyi girebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.